Arkadaşlar merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Malum ekonomi yönetimimiz tamamen değişti. Berat Albayrak'ın istifasından sonra ekonominin başına Lütfi Elvan geldi. Aynı şekilde Merkez Bankası Başkanı da görevden alınarak yerine Naci Ağbal geldi. Bu iki değişiklik de borsa tarafından çok olumlu şekilde karşılandı. Aslında dünyanın neredeyse her yerinde Ekonomi Bakanı istifa ettikten, Merkez Bankası görevden alındıktan sonra borsalar çakılır. Açıkçası pazartesi borsa bu yönde olumlu açılışı beni çok şaşırttı. Ben açılışta bu denli pozitif bir havanın olacağını asla düşünmemiştim. Ancak burası Türkiye, burası da Türk borsası ve bütün dinamikler tersine işliyor. Ben bu iki değişiklikten önemli olanın Naci Ağbal olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben Lütfi Elvan'ın Ekonomi ve Maliye Bakanı olarak borsaya, ekonomiye çok fazla müdahil olacağını zannetmiyorum. Genelde Tayyip Erdoğan'ın stratejilerini devam ettirecektir. Ancak burada Naci Ağbal'ın yapacağı hamleler, hareketler çok kritik olacak. Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını izlediyseniz orada Merkez Bankası'nın kendi stratejilerine ters düşmediği ölçüde bağımsız olacağından bahsetti. Bu bir yandan çok iyi bir haber, bir yandan da çok kötü bir haber. İyi olan tarafı, iyi olan tarafı en azından Naci Ağbal Merkez Bankası'nın elindeki para politikası araçlarını biraz kullanabilecek, faizleri arttırabilir ya da diğer para politikası araçlarını biraz kullanabilir. Kötü olan tarafı ise Tayyip Erdoğan'ın söylemi, bizim stratejilerimiz dışında hareket etmediği sürece söylemi. Yani yine yüzde yüz bağımsız bir Merkez Bankası Başkanı beklemeyin. Bu değişikliklere, ekonomide yaşanan bu isim değişikliklerine en fazla tepkiyi bankacılık endeksi verdi. Aslında bankacılık endeksi bir süredir zaten çok ucuz kaldığı için yükselmek için bir sebep arıyordu ve bu değişiklikler endekse bir sebep oldu ve birdenbire çok sert şekilde yukarı yönlü gittiler. Hem pazartesi hem de salı günü Garanti, Akbank, İş Bankası gibi büyük hisselerin kolay kolay yaşanmayacağı bir durum yaşandı ve çok sert şekilde birçoğu tavan ve tavana yakın kapattı. Zaten endeksin kendisi de yüzde sekizden fazla primlendi. Bu çarşamba günü ise iki günlük karın kar satışları geldi. Ancak burada Garanti, Akbank ve diğer bankaların büyük şirket olmasının yatırımcı tarafından bir avantajı görüldü. O da şu ki hafta başından beri yaptığı primin tamamını geri almadı. Yani ne demek istiyorum? Endeks neredeyse yüzde yirmiye yakın bir kazanç vermişti. Bugün birçok hisse verdiği bu kazancı geri almadı. Eksi kapatanlar vardı. Artı ya da artıya yakın kapatanlar vardı. Ancak taban olan büyük bankalar için konuşuyorum. Garanti, Akbank, İş Bankası, Yapı Kredi gibi, hatta devlet bankaları gibi bankalar için konuşuyorum. Taban olan banka olmadı. Bunlar da aslında bankacılığın güçlü ve ucuz kaldığını gösteriyor.
Peki bundan sonra ne olacak? Tamam, ekonominin başındaki isimler değişti. Bu olumlu bir hava yarattı. Ama olumlu hava sonsuza kadar elbette sürmeyecek. Bundan sonraki en önemli konu on dokuz Kasım'da yapılacak olan Merkez Bankası toplantısı. Eğer buradan ciddi miktarda bir faiz arttırım kararı gelirse bu Merkez Bankası'nın yeni dönemde en azından yüzde yüz olmasa da bir bağımsız olduğunu gösterecek. Bu da bence direkt olarak yine bankacılık hisselerini etkileyecektir. Yani on dokuz Kasım'da sert bir faiz arttırımı gelirse, bu kadar sert olmasa da yine bankacılık endeksinde yükseliş bekliyorum. Zaten daha önceki yaptığım videolarda BIST yüz endeksi için bin üç yüz, bankacılık endeksi için de bin beş yüzlük yıl sonu kapanış fiyatı vermiştim. Şu anda bu seviyelere yakınlar ve oradan gelebilecek faiz arttırım kararı haberi yine bankacılığı yukarı götürecektir. Bankacılık yükseldiği sürece de diğer birçok hisse, yine aynı şekilde büyükler için konuşuyorum. Holdingler, Koç Holding olsun, diğer büyük şirketler olsun. Onlar da yukarı doğru gidecektir. Çünkü bankacılık yükseldiği zaman endeksi de peşinden çekiyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Şöyle ki bankacılık endeksi ve büyük şirketler yukarı doğru giderken insanların orta ve küçük şirketler olan ilgisi azalacaktır. Bu da o şirketlerde ciddi kayıpların yaşanmasına sebep olacak. Küçük hisselerde bir, bir süredir belli hareketler olduğu için belli yükselişlere ulaştılar ve oradan çok ciddi manada kar realizasyonları, hatta spekülatif hareketlerle birlikte çok ciddi aşağı gitmeler görülebilir. Yatırımcıların bu konuda çok dikkatli olması lazım. Yani önümüzdeki dönem küçük hisselerin değil, daha çok büyük hisselerin zamanı olacak. Yeni yatırım yapacaksanız da yatırım yaparken de tamamını büyük hisselerde tutmak istemiyor olabilirsiniz. Çünkü büyük hisseler sürekli hareket etmez. Bir küçük, bir de büyük hisse tutun elinizde. Mesela bankacılıkta örnek vereceksem bir İş Bankası tutun, bir de Şekerbank tutun. İş Bankası büyük bir banka, Şekerbank görece İş Bankası'na göre daha küçük bir banka. Yani bir büyük hisse, bir küçük hisse tutun ki birbirini dengelesin. Bu arada bu verdiğim kombinasyon da hani yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte benim bankacılık endeksindeki beğendiğim bir kombinasyon, kendi kullandığım bir kombinasyon, İş Bankası, Şekerbank kombinasyonu. Tayyip Erdoğan'ın konuşmasında benim dikkatimi çeken bir nokta daha vardı. Suriye'de tam barışın sağlanması. Eğer böyle bir şey olursa, yani Suriye'de resmi olarak tam barış sağlanırsa böyle bir durum G O hisselerini resmen uçuracaktır. Onu söyleyeyim. Yani gayrimenkul yatırım ortaklıkları ya da inşaatla uğraşan firmalar, borsadaki borsaya kote inşaat firmaları amiyane tabirle uçacaktır. Çünkü Suriye yaklaşık on iki on üç yıldır bir yıkım halinde ve o yıkımın siyasi, politik, ekonomik bir top, toplaması, bir düzeltmesi olacak. Ancak yıkılan yerlerin düzeltmesi, altyapı faaliyetleri gibi faaliyetlerin yeniden başlaması, büyük ihtimalle de bunu bizim Türk şirketlerinin yapacak olması G O hisselerini uçuracaktır adeta. Daha uzun vadeli düşünen yatırımcılar için eğer böyle bir durum olursa bunu da bir fırsata çevirmelerini öneririm. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.